Siber güvenlik yani kişisel mahremiyetimizin ve verilerimizin korunması internet üzerinde her geçen gün giderek zorlaşıyor. E, kötü niyetli kişiler, hackerlar e, verilerimizi çalmak için yapay zekanın da desteğiyle her gün yeni yöntemler geliştiriyor. E, peki internet üzerindeki dijital kimliğimizi ve mahremiyetimizi ve şirketimizi bu tür saldırılardan nasıl koruruz? Ben Mahmut Karslıoğlu, Chip Tech Talk'un bu bölümünde siber güvenlik konuşacağız. Ne mutlu ki kötü niyetli kişiler gibi bizim tarafımızda olanlar da var ve e, bu saldırılara karşı aynı şekilde yapay zekanın desteğiyle bizleri korumaya çalışıyorlar. veeamon tour iki bin yirmi beşin global bir etkinliğin Türkiye ayağında bugün bu verileri almak için buradayız ve e, bu detayları konuşmak için siber güvenlik konusunda kendimizi nasıl koruruz? Yanımızda Veeam Türkiye Ülke Müdürü Kürşad Sezgin var. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için.
Çok teşekkürler. Seve seve.
Ee, şimdi şöyle başlayalım açıkçası. Şimdi siber güvenlik alanında e, trend tehditler neler? Yani gördük ki aslında bu rakamlar hiç de pek iç açıcı değil gibi duruyor. Yani saldırıların artması konusunda.
Hiç iç açıcı değil e, ve giderek daha da kötüye gidiyor ve bu da şirketleri aslına bakarsanız bu konuda ciddi adımlar atmaya mecbur kılıyor. Bu sadece ülkemizde değil, tüm dünyada gördüğümüz tehditlerden bahsediyorum aslına bakarsanız. Kötü niyetli kişiler var. Bir de onların karşısında iyi niyetli bu durumu çözmeye çalışan e, kişiler var.
Evet.
Ama siber saldırıların şöyle bir yapısı var. Siber saldırılar çoğunlukla insan hatasını hedefliyor. Bugün kurumlara baktığınızda gerçekten her kurumun güvenliğe dayalı birçok çözümü kendi bünyesinde barındırdığını görebilirsiniz. İşte firewall'lar var, antivirüs yazılımları var. Bununla alakalı çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Ama siber saldırılar söz konusu olduğunda bu saldırıların birçoğunun insan hatasını gözetmek suretiyle gerçekleştirildiğini, buralardan veri hırsızlığının yine insanların yapmış olduğu hatalardan kaynaklandığını net olarak görebiliyoruz. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Şirketler insan çalıştırdıkları müddetçe siber saldırıların önüne geçemeyecekler.
Yani en büyük sıkıntı yine sosyal mühendislikle alınan verilere dayanıyor. Yani o zayıf halka insanlar burada da.
Zayıf halka insan. Çünkü makineler kendi kendini koruyabiliyorlar ama insan müdahalesi olduğu zaman e, orada işte çalınmış bir kimlikle içeriye, sisteme sızmalar olabiliyor.
Evet. Evet.
E, veya bu e, bir ille kötü niyet olmak zorunda değil, bir çalışanın bir hatası neticesinde de aslına bakarsanız birçok kurum zarar görebiliyor.
Hı hı.
Biz de Veeam olarak bunun önüne nasıl geçebiliriz? Bu tip zararlardan kurumları nasıl koruyabiliriz? Bunun üzerine aslında kafa yoruyoruz. Biz iyi taraftayız.
Evet. <laughs> Biz de zaten bu, bu tür e, Yani okurlarımızı ve takipçilerimizi uyarmak için hani sizin de görüşlerinizi almak istedik. Peki saldırıların şirketlere hani ne gibi zararları oluyor? Nasıl nasıl kayıplar yaşıyor şirketler bunlardan dolayı?
Birkaç farklı boyutu var. Ee, ilk başta bir sistem kesintisi dendiği zaman e, bu kurumlar için bilhassa günümüz dünyasında e, çok önemli bir yer teşkil ediyor. Zira burada kurumun boyutuna bağlı olarak bir dakikanın on binlerce dolar tutarında zararlara sebep olabildiğini görüyoruz.
Evet.
Bu sadece sistem kesintisi tarafı. Bu sistem kesintisini ortadan kaldırmak için işte fidye saldırısı diye bir e, gündem var e, tüm dünyada.
Hı hı.
E, verileriniz şifreleniyor ve operasyona devam edebilmeniz için o verilere ihtiyacınız var. O şifreleri açabilmek için saldırganlar sizden bir fidye talep ediyorlar. Bunun için ödeyeceğiniz rakamlar da muazzam.
Evet.
Ama hepsinin ötesinde burada şirketlerin asıl e, kaybı, ki iki tane burada var. Birincisi müşterileri tarafındaki reputasyon kaybı ki bu uzun soluklu bir e, kayıp oluyor. Çünkü siz bugün e, çalışmakta olduğunuz bir şirketin, müşterisi olduğunuz bir şirketin sizin verilerinizi çaldırdığını veya size hizmet veremediğini gördüğünüzde orayla çalışmayı bırakıyorsunuz. Oranın müşterisi olmuyorsunuz. Başka bir e, tedarikçi buluyorsunuz kendinize. İkinci bacağı ise çalışanların şirketlerine duyduğu güven sarsılıyor.
Hı hı.
E, bu da çok önemli. Bu da çalışan güvenini yitirdiği zaman şirketler, şirketler ayakta tutan insanlar.
Tabii iş tarafta da.
O güven ortadan kalktığı zaman bu sefer şirketler daha büyük problemler yaşayabiliyorlar. Yani çok büyük bir sarmal aslına bakarsanız, çıkmak da kolay değil içinden.
Çok doğru. Şimdi e, işin zor tarafı aslında hani insanlara dayanması bu hataların büyük bir çoğunluğunun. Çünkü dediğiniz gibi e, teknolojik olarak her tür önlemi almak kolay artık. E, peki şimdi bu durumdan şirketler bu saldırılardan korunmak için yani ne tür önlemler alabilir? İnsanlı, yani kendi çalışanlarını nasıl uyarmaları gerekiyor ya da hani insanüstü bir, yani insanların ötesinde bir çözüm mümkün mü acaba?
Ee, insanların açığını yakalıyor olmak aslında oltalama saldırısı olarak geçiyor.
Evet.
Ee, şirketler de bu anlamda çalışanlarını oltalama saldırılarına karşı eğitiyorlar. Ne tür mesela e-mail geldi, müdürünüzden geldi, açıyorsunuz bir ek var ama aslında o zararlı bir ek.
Evet.
Ee, onu tıkladığınızda şirketinizde bir e, açık kapı oluşturuyorsunuz. Hangi e, şeylere, e, nelere güvenebilirler, nelere güvenmemeleri lazım veya nelerden şüphe edebilirler? Bununla alakalı şirketler çalışanlarına eğitimler veriyorlar ki bence bu e, olmazsa olmaz. Ama her şey diyelim ki e, ters gitti. E, bu durumda şirketler ne yapabilir? O zaman şirketlerin son kalesi almış oldukları yedekler.
Evet.
O yedekleri kullanmak suretiyle tekrar e, operasyona devam edebilir hale gelmek istiyorlar. Lakin burada da şöyle bir gerçek var. Bu tip siber saldırganlar İçeriye sızdıklarında, kuruma sızdıklarında e, bu yedeklere de zarar. İlk aslına bakarsanız yaptıkları şey bu yedeklere zarar vermek.
Evet.
Bunun için bunu yapmaya da yeterli vakitleri var. Çünkü bir endüstri ortalamasıdır. Bir fidye saldırısı meydana geldiğinde, daha doğrusu verileriniz şifrelendi ve şirket çalışamaz hale geldi.
Evet.
Endüstri ortalaması bize diyor ki o günden ortalama beş buçuk ay geriye git. Bu saldırı aslında beş buçuk ay önce başlamıştır. Saldırgan içeriye beş buçuk ay önce girmiştir.
Hı hı.
Ve içeride kim ne yapar? Bu şirketin hangi verileri kritik? Bu veriler nasıl yedekleniyor? Hangi sıklıkla yedekleniyor? Ben nereye saldırırsam ve hangi verileri şifrelersem en yüksek fidyeyi koparabilirim diye bir çalışma gerçekleştirdikten sonra bu saldırıyı gerçekleştiriyor. Bu, düşünsenize evinizde sizle beraber yaşayan bir hırsız var. Ne kadar rahatsız edici.
<laughs> Çok, evet.
Dolayısıyla burada yapılması gereken, kurumların yapması gereken şeyler bu yedekleri düzenli olarak alıyor olmak ama aynı zamanda almış oldukları yedeklerin de asla ve asla hiçbir koşul altında değiştirilemez olduğunu, değişmemiş olduğunu taahhüt altına alabilmek. Hı hı. Çünkü şunu da görüyoruz. Şirket yedekleri var. Ee, saldırı meydana geliyor. Buradan nasıl olsa ben bu yedekleri kullanmak suretiyle geri dönerim diye düşünüyor şirket ama aslında o yedeklerin içinde de zararlı kodları saldırgan koymuş olabiliyor.
Yedekler geri almış. Evet.
Biz bunun da önüne geçebiliyoruz. Yani yedekler daha henüz alınma aşamasındayken o yedeklerin, o verilerin temiz olduğunu garantisini müşterilerimize verebiliyoruz. Dolayısıyla diyebiliriz ki Veeam ile eğer siz yedeklerinizi Veeam ile alıyorsanız burada tamamen e, güvendesiniz.
Evet, yani aslında kuluçka dönemi beş buçuk ay diyoruz o zaman. Yani saldırıdan önceki, evet.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle.
E, şimdi bahsettiniz biraz hani Veeam bu konuda, e, özellikle yedeklerin daha temiz olmasını garantileme, yani neredeyse aslında hani sorunun büyük bir çözümünü e, sağlamak için aslında yardımcı oluyor. Bunun dışında, e, tam olarak neler yapıyor ve, e, son olarak da işte gelecekteki bu saldırıların nasıl evrileceğini düşünüyorsunuz kişisel düşünceniz olarak?
Hı hı. Ee, şimdi her bir müşterinin altyapısı e, birbirinden farklı.
Hı hı.
E, regülasyonlardan dolayı, ülkemizde bilhassa regülasyonlardan dolayı birçok e, şirketin, işte bankaların, telekomünikasyon kuruluşlarının, kamu kuruluşlarının kendi veri merkezlerinde veya Türkiye'de bulunan veri merkezlerini kullanabildiklerini, bunun dışında e, yurt dışında faaliyet gösteren e, büyük bulut sağlayıcılarla, bulut servis sağlayıcılarla çalışamadıklarını görüyoruz.
Evet.
Bu tip altyapılar var. Onun haricinde özel kuruluşlar var. Özel kuruluşlar bu anlamda biraz daha serbest.
Evet.
E, bulutu daha sık kullanabiliyorlar. Bütün bu çeşitlilik aynı zamanda alt tarafta kullanılmakta olan donanımların da çok çeşitli olmasına e, vesile oluyor. Bu kadar karmaşık bir yapıda Veeam'in e, yaptığı şey aslında Kurumların kullanmış oldukları donanımlar ne olursa olsun, kullanmakta oldukları platformlar ne olursa olsun, sanallaştırma hipervizör katmanında hangi çözümü kullanıyorlarsa olsunlar veya bulut tarafında hangi e, hyperscaler olarak adlandırılan büyük kuruluşlarla çalışıyor olursa olsunlar, biz kurumların verisini farklı ortamlarda, farklı platformlarda gezdirebilmelerini, herhangi bir felaket anında bu platformlardan seçtikleri herhangi birinde şirketlerin tekrar ayağa kaldırabilmelerini ve bunu çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmelerini sağlıyoruz. Bunu taahhüt altına alıyoruz. Bu kolay bir şey değil çünkü çok geniş yer, yani onlarca yüzlerce farklı üretici var. Her müşterinin altyapısı birbirinden farklılık gösteriyor. Ama biz buna rağmen Veeam olarak dünyada beş yüz elli bin müşterimizden almış olduğumuz ilhamla her bir müşteriye özel çözümlerde üretebiliyoruz. Nereye gidecek bütün bu siber saldırılar?
Evet.
Şey, yapay zeka. Artık insanların bir parça daha duymaktan böyle <laughs> rahatsız olmaya başladı. Çünkü her toplantıda sıklıkla dile getiriliyor. Yapay zeka iyi anlamda kullanıldığında çok keyifli, e, saldırganlar tarafından kullanıldığında ise çok ama çok çok tehlikeli. Çünkü insan hatasını arar diye e, konuşmuştuk ya az önce.
Hı hı, evet.
Yapay zeka ile görüntülü bir arama geldi telefonunuza. Ee, arkadaşınız arıyor sizi. Yani çok, çok basit indirgiyorum.
Evet, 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 çok doğru.
Yani neler ikna edebilir sizi? Görüyorsunuz karşınızda, sesini duyuyorsunuz. Ee, ve yapay zeka ile bu tip sosyal mühendislikler çok çok daha hız kazanıyor. Dolayısıyla o yüzden diyorum, insan çalıştırdığımız müddetçe bunların önüne geçmek kolay değil. Ama son kaleniz sağlam olursa, orada kullandığınız çözüm sağlam olursa bu tip saldırılardan zarar almadan kurtulabiliyorsunuz. Bizim de dünya üzerinde bu anlamda saldırıya uğramış ve hiçbir veri kaybetmemiş, hiçbir fidye ödememiş binlerce müşterimiz var.
Ha, çok iyi. Yani şimdi çok teşekkür ederiz. Yani biraz <laughs> içimizi rahatlattınız. Şimdi açıkçası bu biraz daha işte sizin, hani sizin taraf biraz daha kurumsal taraf ama bu orada çalışanların hepsinin bir e, normal standart sosyal hayatı, bir e, ev hayatı da var. Dolayısıyla hani buradan da e, tüm takipçilerimize de seslenelim. Yani tamam evet, e, kurumlar sizi korumak için her şeyi yapıyorlar. Ama buradan tabii sizin de bilinçli olarak e, en azından e, bu aldığınız eğitimleri normal kişisel hayatınızda da kullanıp e, işte bu tür oltalama saldırılarına, phishing saldırılarına kapılmamanız gerekiyor. Çünkü çoğumuz sanırım e, şirketlerin verdiği bilgisayarları kullanıyoruz.
Evet, evet.
Yani hani sonuçta onlar e, o güvenlik halkasının dışına çıkıyor eve gittiği zaman. Evet. Dolayısıyla onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, e, siber güvenlik konusunda e, Chip Tech Talk'un bir bölümünde daha karşınızdaydık. E, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.